Merhabalar, öncelikle sizi ve şirketinizi tanımak isteriz.
Merhabalar, e, ERA Alüminyum firmasından Mert Şahin ben. E, Bursa lokasyonlu bir e, şirketimiz var. E, alüminyum grubu ürünlerle alakalı solar sistemine hizmet vermekteyiz. Hem fotovoltaik panellerin çerçeve e, frame dediğimiz e, ekipmanları üretiyoruz. Hem de onun dışında e, farklı çatı tipleri için e, alüminyum konstrüksiyon ekipmanları üretiyoruz.
Çok güzel. Ee, bu sene fuarla ilgili izleniminiz nelerdir?
E, açıkçası son zamanlarda gördüğüm en yoğun solar fuarlarından biri diyebilirim. E, bugün üçüncü günü, ancak üç günde dolu dolu e, bir katılım gördük. E, hem katılımcı olarak hem de ziyaretçi olarak e, herkesin yüzü gülüyordu. Olabildiğince fazla talep vardı. O yüzden biz de çok memnunuz. E, güzel bir talep vardı.
Peki size son sorum olarak enerji sektöründe hedefleriniz nelerdir?
Enerji sektörüyle alakalı dediğim gibi biz bir alüminyum firmasıyız aslında. Alüminyum grubu ürünlerde çözüm ortağı olarak çalışıyoruz müşterilerimizle. Şu an sektörde zaten bilindik birçok firmayla çözüm ortağı şeklinde devam ederek yenilikçi tasarımları takip ediyoruz. Dünyada neler yapılıyor, ilerleyen dönemlerde neler yapılması lazım, bununla alakalı alt konstrüksiyon ve panel çerçeveleriyle alakalı dediğim gibi sektöre çözüm ortağı alıp biz de bir paydaş olarak devam etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ olun.